Bonibon aldım. Rengarenk, hiç kimseye vermeyeceğim. <laughs> Şöyle hemen açayım da. Oh. Şöyle. Heh. Oh. Hmm. Çok güzel. Çok güzel. Hmm. Yine mavi. Çok güzel bonibon. Hmm. Hmm. Mükemmel, mük mük. Çok güzel. Hmm. Çok güzel ya. Hiç kimseye vermem bunu. Hı, bir tane daha yiyeyim. Ay, kanım aldı. Ah. Şunu koyayım da şuraya. Ah. Ah. Ay, hastayım. Abi, baba, acil gelin. Abi çok hastayım.
Ne oldu sana?
Bonibonlardan yedim.
Dur. Yoksa sen bunlardan çok fazla mı yedin?
Yok, birkaç tane yedim ya.
Emin misin?
Evet.
Metin, sen bu bonibonlardan çok fazla yemişsin.
Çok fazla yemedim ya. Bir iki tane yedim.
Bu bonibonları çok fazla yiyince böyle gö- e, seninki gibi vücudunda renkli benekler çıkıyor.
Bence bir tane falandır ya. Çünkü ben bir iki tane yedim.
Bir iki tane mi?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Çünkü çok fazla yiyince çıkıyor da bu benekler.
Ben nereden bileyim? Ben çok az yedim.
Kaç tane yedim bir düşün. Bir daha bu bonibonlardan çok fazla yeme. Eğer yemeye devam edersen daha kötü bir hastalık başlar, anladın mı? Daha kötü olursun.
Tamam abi. E, yiyeceğim.
Oğlum baksana buz gibi.
Ne yeni?
Al. Al, ben yemeyeceğim.
Hayır anne, bir kere ye ya.
Hayır, yemeyeceğim ben ya.
<laughs> Anne.
<laughs> Hayır, ben sevmiyorum jel.
<laughs> Anne hadi. Hadi hayır.
Hayır hayır hayır.
Tamam.
Hayır, bakayım bu ne?
Açayım mı?
Ye oğlum, ben karışmıyorum ya, buz gibi.
Bak.
<gasps> Jelleri bir de dondurmuşsun Metin Ali.
Dur. Aa, bak.
Ay ta göster göster bakayım. Bu neyli olan?
Bu vişne. Dur.
Vişneli. Buz gibi olmuş ya.
Üstünde.
Hastalanacaksın şimdi Metin Ali.
Ay nasıl nasıl iğrenç ya. Nasıl yiyebiliyorsun sen bunu?
Ya üstünde jelatin kaldı.
Jöle, üst taraf. Aha, bakayım bir.
Bak üstünde jelatin var.
Aa, çıkmadı.
Bak çıkmış.
Çıkmış mı? <laughs> Çıkmış.
Tadı nasıl? Baktın mı?
Mm-mm.
Bak.
Sevmiyorum ben ya. <gasps> Ay düştü. Düştü, ben sevmiyorum böyle şeyleri Metin Ali ya.
Bak bak.
Heh. Allah'ım şu jele, jele bak, bir de dondurmuş.
Buz gibi.
Donarsın. Boğazın ağrır Metin Ali, hastalanacaksın yine. Afiyet olsun Metin Ali.
Şey tadı geliyor.
Dondurmuş. Ne?
Şöyle.
Bir şey söyleyeceğim. Donmamış mı? Buz olmamış mı?
Bunlar donuyor ama hızlı şey olunca.
Isırdığında böyle yumuşaklar mı yoksa buz gibi değiller değil mi?
Bak dışı don, buz gibi ama içi sıcak hala.
İçi sıcak.
Bu şey gibi anne. Dondurma e, sıcakta kalır, azıcık birazcık birazcık daha kalsa erimiş gibi böyle katımsı tat gelir ya.
Ha?
O.